Yeni derneğin çıkardığı yeni tariflemeye göre saç sakal fiyatı 250 TL. Ama 250 TL'nin içindeki içerik var. Şimdi çoğu içerikte, çoğu kuaförlerin içinde maske, ağda vesaireler. Bunları kattığın zaman hiç kurtarış sağlamıyor. Normal bir saç sakal 250 kesimine bakarsan yani idealdir. Urfa şartlarına göre idealdir. Kişi emek saygısına göre ideal değildir. Ama Urfa şartlarına göre 250 güzel bir paradır. Yani güzel, kurtarabilir. Ama diğer türlü onu veremeyen insanlar da var. Ödeyemeyen insan türü var. Asgari ücrette 17 bin adam ücret alıyor. Bunu nasıl ödeyecek sana? Ödeyemiyor adam. Yani her kuaförde eşit derecede 250 kesen yok. Bunu 500 yapan da var. Bunu 100 liraya kesen de var. Tek sakal 100 TL'ye kesiyorum.
Evet.
Saç sakal 250-300 TL arası değişiyor. Yani ağdası, maskesi, cilt bakımı onlar vesaire. Onlar ek ücret.
Hayır.
Ana para 250 TL. Saç sakal 250 TL'ye kesiyorum. Tek sakal 100 TL'ye kesiyorum. Tek fön 50 TL. Kaş alma 100 TL. Derneğin koyduğu bir birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. Daha o benim görüşüm, yani öyle bir sınıf koymasının görüşü semte göre. Şimdi bir Bahçelievler'den bir Karaköprü'nün kira marjinali bir değildir. Bir Süleymaniye'nin bir Eyüpiye'ninki bir değildir. Süleymaniye'de kira 2000 ise buranın kirası 10.000. Bir ön caddeninki 20.000. Bir alt caddeninki 40.000. Yani fiyatlar bunlardan kaynaklı da değişkenlik gösteriyor. Tabii ben bu iş yerine yeni geçtim. Bu iş yerine 1 milyon para harcadım. Daha önceden işim ön Cengiz Topel Caddesi'ndeydi. Ben orada aylık 3400 lira kira ödüyordum. Şu an buraya geçtim. Bu işin komple dekoru, her şeyi bana 1 milyona mal oldu. Ben bunu kimden çıkarmam lazım? Müşteriden çıkarmam lazım. Yani ona göre hem fiyatı çok arttırmamam lazım ama onda bir fiyatta da bir artış bulmam lazım. Tabii bunun için çok söyleyen insanlar oldu. Yok çoktur, ödeyemeyiz, gelmeyiz vesaire gibi şeyler oldu ama bunu kendi açımdan bakarsan bunu benim de kendi kendime kurtarmam lazım. Çünkü bir Bağkur 6800 olmuş. Bir kere 10.000, 16.800. Bir kere 6.000, eti 21, 23.000 ya. Sadece bu üç kalem. Bunun personeli, bunun suyu. Eskiden suyumuz 100 lira geliyordu. Şu an bir su 1000 lira geliyor. Bunu her şey toplu 1000 lira, 6000 lira, 7000 lira onu vursan aylık 50 bini buluyor. Döndüğün zaman onu müşteriye yansıtamıyorsun. Çünkü her insan bir değil ki. Bunu asgari, yani bu 4 koltuk var burada. Asgari ücretli, bir üst sınıf, bir orta sınıf, en üst sınıf. Olmuyor. Yani bu ikisi aynı anda olmuyor. Dördünde 4 kişi oturduğu zaman, hesap ödemeye kalktığı zaman sen bunun sıkıntısını çok büyük yaşarsın. Çünkü asgari ücretten en üst seviyedeki insan bile zaten asgari ücretli insanlardan gerçekten de Allah razı olsun. Bunlar emeğin karşılığını veriyor. En üst seviyedekiler vermiyor.
Zengin kesim.
Evet, zengin kesim vermiyor zaten. Zengin kesimi nedense çok geliyor onlara ya. Ben onu 22 yıldır bu esnaflığın içindeyim, bir türlü çözemedim.
Yani maliyetleriniz daha fazla, giderleriniz, gelirleriniz daha az.
Kendim maliyetimiz çok. Maliyet çok. Mesela o eskilerin artık kafasındaki 50 bin jilet, 50 bin bilmem ne, o devir bitti yani.
Şu an bir ekstra ya bir makasın fiyatı ortada. Ya Kayseri bir makas 7000. Normal bir makas, yani normal bir makas alsam 3 ayda kör oluyor. Ben 15 yıl bir makas kullandım mesela.
İnsanlar rahat tıraş olabiliyor mu?
Tabii rahat. Ya şimdi ben buraya geldiğim zaman ben bu adamı koltuktan kaldırdığım zaman çok memnun bir şekilde kalkıyor. Ben bu adamı memnun kaldırabiliyorum ama dönüp baktığım zaman şimdi bu adamın durumu yoksa 250 TL dediğim zaman bu adam yüzüme bakıyor. Yani yok tamam veriyor ama bir dahaki sefer gelmedikten sonra ben ne yapayım? Bir defalık değildi ki.
Kayboluyor, müşteri kaybı.
Müşteri kayboluyor. Ücret 17.000 oldu. Doğru mu?
Evet.
Önceden ne kadardı?
11,5 lira.
11.000. 12.000 söyleyelim. Ne kadar bir zamlık geldi abi?
5.
5.000. O 5.000'den vurduğu zamlarla bağdaş kursana. Sana 10.000 zam, sana 5.000 zam yaptı ama sana diğer türden 10.000 zam yaptı. Şu an bir memurun vergi dilimi arttı. Onu oradan aldı.
Maaşlar da arttı.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi 17.000. Urfa'da en düşük kenar mahallede bir ev kirası ne kadardır?
Anca 100 olur.
3.000. 3.000 abi, 3.000. Sadece bir ev kirası. Bunun çocuğunun gideri, elektriği, suyu, kendi yemesi içmesi gidiyor nereye buluyor? Bu adam kuaföre gelene kadar duruyor ha.
3000'e var mı?
Şu an ben az önce dediğim gibi 2019'dan beri evinde tıraş olan insanlar var. Pandemiden bu yana evinde halen tıraş olanlar var.
Peki bunlar sizi nasıl etkiliyor? Mesela kendi artık insanlar kendi evinde tıraş olmaya başlıyorlar. Bunlar size olumsuz bir şey etkiliyor mu?
Ya hocam ister istemez olumsuz etkiliyor. Çünkü benim de kendime göre giderlerim var. Benim de ödemem gereken şeyler var. Şimdi ben de aylık kredi çekmişim, kredi ödeyeceğim. Şimdi 5 müşteriden ikisi pahalılıktan, yani ödeyemediğinden, bu pahalılık demeyelim de ödeyemediğinden gelmedi. Bu düşüş oldu mu aylığa vurursa? Ben ödemeyeceğim zaman ben de sıkıntıya giriyorum. Bunu öyle düşünüyorum.